Herkese merhabalar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda kabuslar görmenizi sağlayacak on adet animeyi derledik. Videoya geçmeden önce hala kanala abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
これは種の存続をかけた人間とゴキブリの戦争。負けた方が害虫だ。
Mars seyahatine için yapılmış uzay programına göre yirmi birinci yüzyıl bilim adamları gezegeni ısıtmak ile görevlendirildi. Böylece insanlar yüzeyinde yaşayabileceklerdi. Onlar etkili ve uygun maliyetli bir planla geldi. Bu plana göre Mars'a hamam böcekleri ve gübrelenmiş toprak gönderilecekti. Böylece toprak güneş ışığını emecek ve böcek cesetleri toprak için besin görevi görecekti. Şimdi yıl iki bin beş yüz yetmiş yedi ve ilk insanlı uzay gemisi Mars'a indi ve altı mürettebat üyesi görev için hazır. Ama orada buldukları şey inanılmaz fiziksel güce sahip mutasyona uğramış dev insansı hamam böceği oldu. Gemi mürettebatı kolayca öldürüldü ama dünyaya bir mesaj yollayabildiler. Şimdi insanlık oraya evrimleşmiş böcekleri imha etmek için ve Mars'ı geri almak için elit savaşçılar yollayacak. Ono Fuyumi ve Fujisaki Ryu'nun korku gizem mangası Sharky'den uyarlanmıştır. Sotobaruma bin üç yüz nüfusa sahip küçük bir kasabadır. Kasabanın doğru düzgün bir yolu bile yoktur. Dünyadan kopuk bu kasaba eski yerlileri hala ölüleri gömmek gibi gelenekleri sürdürmektedir. Bir gün üç ceset bulunur. Kasabanın doktoru olan Ozaki Hushio bu ölülerden şüphelenmesine rağmen ölümlerinin doğal nedenlere bağlı olduğunu söyler. Her nasılsa ertesi gün kasabalılar arka arkaya ölmeye başlar. Bu sadece rastlantı mıdır veya salgın mı? Yoksa tamamıyla farklı bir şey mi? Yuki okulunu çok sevmektedir. Onun için okul harika bir yerdir ve kendi kulübü olan Okul Hayatı Kulübü'nün aktiviteleri başı çekmek üzere bütün okul aktivitelerinden çok zevk almaktadır. Rei-chan başkanlığındaki kulüpte Kurumi-chan bir diğer üyedir ve öğretmenleri Megumi onlar için her zaman orada bulunmaktadır. Evet, okulunu kalpten seviyordur. Üç arkadaşıyla beraber okulda yatmaya karar kıldıkları günse gizemli birkaç olay olur ve kendilerini zombi saldırısına son hayatta kalan kişiler olarak bulurlar.
Bunun üzerine hayatlarının geri kalanını okulda yaşayarak devam ettirirler.
僕はダニー。君のカウンセリングの先生だよ。何があったのか話してくれるかい？
on üç yaşındaki Rachel uyandığında kendini terk edilmiş bir binanın zemin katında tutsak olarak bulur. Hiçbir anısı olmadan veya nerede olduğu hakkında hiçbir fikri olmadan sersemlemiş ve kayıp bir halde binada dolaşmaktadır. Arayışında bandajlarla sarılı olan bir adamla karşılaşır. Adam kendini Zack olarak tanıtır ve Azrail'inki gibi bir orak kullanmaktadır. Aralarında tuhaf çılgın sözlerle güçlenen garip bir bağ vardır. İkisi bu garip binada tutsaklar ve kaderin neden onları buraya koyduğunu bilmiyorlar. Ama bir çıkış yolu bulmak için canhavliyle çalışacaklardır. Dünya bir sanayi devriminin tam ortasındayken demirden bir tabakayla kalpli, kalbi parçalanmadıkça ölmeyen bir canavar türü ortaya çıkar. Isırdığı insanları da kendine dönüştüren bu canavar Kabane yani ceset adı verilen bir saldırgan tür zombidir. Uzak doğudaki Hinomoto adasında yaşayan insanlar bu yaratıklardan korunmak için pek çok karakol kurmuşlardı. Karakollar arasındaki ulaşım Hayashiro adındaki buharlı bir lokomotif sayesinde sürdürülmekteydi. Aragane Karakolu'nda yaşayan Ikoma adındaki bu oğlan da Hayashiro'nun bakım faaliyetlerini görev almaktaydı. Becerikli Ikoma kendine bu canavarlara karşı kullanmak üzere delici mızrak adında bir silah yapmıştı. Günlerden bir gün Ikoma yeni silahını denemek için fırsat kollarken zorunlu ceset kontrolünden muaf tutulmuş Muemi adında bir kızla tanışır. Gece çöktüğünde Ikoma, Hayashiro'nun kontrolden çıktığını görür. Lokomotifte görevli tüm personel cesetlere dönmüştür. Cesetlerin saldırısı altındaki karakolu kurtarma görevi aradığı fırsatı bulan Ikoma'ya düşer.
ここで首が挟まって死んだ生徒の怨念がこのエレベーターを動かし続けているんじゃないかと言われていて、放課後この前を一人で通った生徒をエレベーターの中へと誘い込んで異界に連れて行ってしまうという。
Genç bir kız Seikyu eski okul binasında tek başına ölüme terk edilmiştir. Nedendir bilinmez, bu kız hayalet formunu elli yıl sonra aynı okuldaki Nia Teichi adlı birinci sınıf öğrencisi görebilmektedir. Şimdi Nia bu kızın neden ve kim tarafından öldürüldüğünü araştırmaya başlayacaktır.
Bin yıl sonrasının dünyasında medeniyet gerilemiş ve insanlar küçük topluluklar halinde birbirinden kopuk bir şekilde yaşıyorlardır. Bu dönemin insanların hayal ettikleri şeyleri cisimleştiren Juryoku denilen psişik güçler vardır. İleri seviye bilimsel teknoloji olmadığı için insanlar bu güçlerini büyük bir enerji kaynağı olarak kullanmaktadır. Bir gün Saki isimli bir kız arkadaşlarıyla beraber şehrin dışında küçük bir arşiv robotu bulur. Bu robot insanoğlunun tarihini kaydetmektedir. Onları bulanlara Juryoku'nun yirmi birinci yüzyılda keşfedildiğini ve bu keşfin psişiklerle psişik olmayanlar arasında bir dünya savaşına neden olduğunu söyler. Psişikler savaşı kazanmıştır ve korku hükümdarlığı işte böyle başlamıştır. Şehirdeki yetişkinler çocuklarının bu yasaklı bilgiyi öğrendiklerini anlayınca Juryoku güçlerini kapatıp onları sürgüne gönderirler. Saki ve arkadaşları kendilerini bir ormanda bulurlar. Burada Bakenezumi adı verilen devasa iki ayaklı bir fare ile karşılaşırlar. Sonunda yaratıkların da dahil olduğu büyük savaş başlar.
愛などない。故に悲しみもない。そう思っていた。
Fudo Akira en iyi arkadaşı Asuka Ryo'dan iblislerin uyanıp dünyaya hükmetmek için harekete geçeceklerini öğrenir. İnsanların iblislerin doğaüstü güçlerine karşı koyamayacakları kesin olduğu için Ryo Akira'ya iblisler ile birleşmesini sunar. Akira birleşme sonucunda iblisin gücüne ve insanın kalbine sahip olacaktır.
組の美咲。
さん組にそんな人いたっけ？
にじゅうろくねんまえの話な。そいつさ、いちねんの頃から人気者でさ、頭も顔も性格も良かったらしいんだ。
Ortaokul son sınıf öğrencisi olan Mei Misaki güzelliğiyle, zekasıyla ve kişiliğiyle okulun en popüler kızıdır. Fakat mezun olamadan bir kaza sonucu ölür. Bunun üzerine arkadaşları ve öğretmenleri Misaki hala yaşıyormuş gibi hareket etmeye başlarlar. Hatta mezuniyet töreninde Misaki için de kutlama yapılır. Bu olaydan yirmi altı yıl sonra Sakakibara Koichi aynı okula transfer öğrenci olarak gelir. Okulda yine Mei Misaki adıyla ve bir gözü bantlı esrarengiz bir kız öğrenci vardır. Diğer öğrenciler bu kız hakkında konuşmaktan kaçınırlar. Koichi Misaki ile konuşmak için yanına gittiğinde Misaki ona bu okuldaki öğrencilerin ölüme çok yakın olduğunu ve yakında her şeyi öğreneceğini söyleyerek uzaklaşır.
一体何から僕らを守ってるんだろう。
Lütuf Yetimhanesi'nde hayat yetimler için daha iyi olamazdı. Ebeveynleri olmamasına rağmen diğer çocukları ve onları önemseyen anneleriyle mutlu kocaman bir aile oluşturmaktadırlar. Özellikle hepsi on iki yaşına kadar evlat edinebildiklerinden dolayı hiçbir çocuk göz ardı edilmez. Gündelik hayatları zorunlu yazılılarla doludur fakat yazılılardan sonra dışarıda oynamalarına izin vardır. Uymaları gereken tek bir kural vardır, o da yetimhaneden ayrılmamak. Ama bir gün sınav birincilerinden olan iki yetim Emma ve Norman yetimhanenin kapısına gitmeyi cüret edip varoluşlarının ardındaki korkunç gerçeği ortaya çıkartırlar. Yetimhaneleri gizli şeytan ırkı için yiyecek üretilen bir çiftlik, kendileri ise yenmek için yetiştirilen bir besin hayvanıdır. Kaçış planları uygulamak için sadece birkaç ay kalan çocuklar bir şekilde önceden karar verilmiş kaderlerini değiştirmek zorundadır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizin için hazırladığımız listemiz bu şekildeydi. Hazırlamamızı istediğiniz anime önerilerini yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.